Bulaşık makinenizin kireç ve yağlarından daha kolay şekilde kurtulmasını istiyorsanız temizlemek açısından benim yaptığım şimdi çok uzun zamandır bir yöntem var. Normal sirke karbonat yapardım ben de sizler gibi ama onun tam temizlemediğini araştırınca gördüğümde limon tuzunun daha etkili olduğunu gördüm. Bu yüzden sürekli olmayacak şekilde ayda bir ya da sesi değiştiği zaman uyguladığım şey, çünkü benim tabletlerin içinde de limon tuzu var, ondan çok fazla bu kısımlar batmaz. Bakın şimdi makine bitti, ben boşalttım bunu ama kirler var mı? Var. Gördüğünüz gibi buralarda. Şuralarda da var, iç kısımlarında. Şimdi limon tuzu koyacağım. Nasıl uyguladığımı göstereceğim sizlere. Çok koymaya gerek yok. Limon tuzu da çünkü sirke gibi makinenin içine zarar verebilir sürekli yaptığınız zaman. Ondan dolayı ben uyguladığım şekilde göstereceğim sizlere. Şöyle limon tuzum yemek kaşığı dolu dolu olmayacak. Normal tatlı kaşığınla da alabilirsiniz. Bakın yani şu kadar az bir şey. Bu deterjan kısmına koyuyorum. Çünkü direkt olarak makinenin içine dökerseniz asit olduğu için şu metal kısımları yakabilir limon tuzu. Aklınızda bulunsun. Normal kısa programda çalıştıracağım. Yüksek ısıyla da yapmayacağım. Yüksek ısı asit oranını daha çok artmasına sebep olur. İkinci program elli sekiz dakika altmış derecede. Bakın bunu yapıyorum. Yüksek ısı vermeyin. Dediğim gibi makinenin iç kısımlarının zarar görmesine sebep olursunuz. Başlatalım bunu. İç kısmını göstereceğim bittiği zaman. Su ısınma anında göstereyim sizlere bir şey olmadığını. Bakın şu an su ısındı. İçindeki kirleri görüyorsunuzdur. Suyun rengini de görüyorsunuzdur. Yani bu makine yeni bulaşık yıkadı. Öyle düşünün. Ama suyun renginden nasıl kirlere etki ettiğini anlayabilirsiniz. Makine bitti. Biraz kapağını açıp havalandıracağım. Şöyle biraz havalansın. Göstereceğim içini size o zaman. Havalanmıştır herhalde. Ben yine acele ediyorum her zamanki gibi. Bakın iç kısımlarında kararma olmaz. Limon tuzundan ötürü. Aynı şey çamaşır makinesinden anlattım sizlere. İçini hemen göstereyim. Bakın. Şurasını da göstereyim. İç kısmını da göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle. Bunu sık sık yapmazsanız çok mutlu olurum. Makinenizi düşünün. Eşyanızın yapısına göre her zaman dikkatli olmanızda fayda var dediğimi unutmayın. Sonuç böyle.